Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz kadar köy binası 8'deyiz yine. Yani ben video dışı bayağı bir şey yaptım zaten. Burada da bir tane gördüğünüz kadar topun bir tanesini çift top yapıyorum. İki tane de top olacak. Onun dışında da burada bazı topları altın yaptım. Yani bazı derken hepsini yaptım. Büyücü kulelerinden bir tanesi kaldı bu. Bunu yapıyorum şimdi. Onu da altı yaptıktan sonra bitecek. Onun dışında gizli testaları nasıl söyleyeyim 5'e kadar kaldırdım ilk önce. Şimdi de bunu kaldırıyorum. Buradakini böyle kaldırıyorum. Bunu da teker teker kaldırıyorum. Video dışı yani bunları yaptım. Etrafı falan biraz şey yaptım, düzenledim. Burada yine biraz ağaç çıkmış da bunu keselim. Burada klan oyunlarını yarıya kadar getirdim. Biraz kaldı. O yüzden bu bölüm bunu oynayıp bitirmeyi düşünüyorum. Burada da altın heykeli aldım. Yani altın heykel, büyücü heykeli aldım. Ya sebebi arkadaşlar, burada diğerleri zaten alamıyorum, pahalı. Ya diğer şeyler de bana gereksiz geldi. Örneğin ya bunu alamıyorum. Burada bunu vermiyor ve 2000 bende yoktu. O yüzden bunu da alamıyordum. Onun dışında ne aldım? Yani bir iksir aldım. Yok, iksir mi aldım lan? Aynen, iksir almışım. Kara iksir falan filan aldım. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Ya bunları yaptım bu video dışı. Bu tarafı da böyle yaptım. Burada neyi kaldırdığımı söyleyeyim. Burada hava bombalarını kaldırdım 4'e kadar. Onun dışında altın deposu, iksir deposunu kaldırdım. Başka ne kaldırdım? Bunları kaldırdım mı lan? Aynen, bunları da kaldırmışım ben. Burada çift topu da yaptım. Ya az kaldı ya, burayı da bitiriyorum ama buradakiler kaldı. Bunları unutmamam gerek. Bunları da kaldırmam gerek. Teker teker hepsini yaparız, merak etmeyin. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada bakalım ne var görev olarak. Şimdi bu görevlere bakalım. Oha, dur. Bu ne istiyorsun? Bir dakika, bir dakika. En az bir süper domuzla. Süper domuz çağırabilir miyim ben? Bir dakika. Buradan çağırma özelliği varsa yok. Bende yok o. O yüzden o görev boş ver. 1500'de ama çok güzeldi. Neyse. Şimdi bak, iki tane var 1500'lük. Bunu iki tanesini oynayan, üstelik bir tane de normal oynayan, bir iki tane de normal oynayan insan hızlı bitirebilir görevi. Şimdi buraya ne var? Burada ne var? İnşaat savaş alanında 3 taş madeni yok et. Bu güzel görev. Bunu hızlı yaparım ben. Şimdi buraya giriyoruz. Taş madeni nerede gördüysem o tarafa saldırıyorum ben. Şimdi taş madeni tam burada. Güzel. Tam belediye binasına yakın. O yüzden duvarları kıralım devlerle. Daha sonra da barbarları içeriye doğru hepsini bırakalım.
Bırakalım gitsinler, kırsınlar da kolay şekilde. Burada taş madenini kırdık. Bize gerekli olan şey belediye binasını da kırsın. Buradan da kupaya toplayalım hem de iksir toplayalım altında. Şimdi bizim barbarlar zaten etrafı yok ediyorlar hızlı şekilde. Devin bir tanesine de özellik bastım. Sebebi bayağı sağlığı gitti o bir tanesinin. Buradaki şeyleri yok ettik. Oğlum savunmaları yok ettik ki. Vallahi bak bir tane ezici kaldı ya. O ezici barbarların hepsini öldürür. Yani o eziciden kurtulma olasılığımız çok düşük. Yani bak bak bak. O barbarlar oraya gelmeden vursan güzel olur. Aha vurdu. Kırar mısınız lan? Yok ya, kıramadılar. Yok yok. Kıramadılar ama kırsaydılar aşırı iyi olurdu ya. 3 yıldız alırdık da. Neyse boş verin. Şimdi bir tanesini zaten kırdık. Buradan da bunu tekrar başlatalım. Bakalım. Şimdi başka ne var? Başka ne var? Buradan nerede lan bu taş madeni? Burada. Buradan vur. İki, aa, yanlış yaptım ya o devi. Taş madenine bastım da Allah'ın belası barbarlar nereye gittiniz? Orayı dön. Ah, 3 tanesi döndü 2. Şimdi buradan hızlı şekilde gitsinler de. Buradan bir yapalım. Bunu bas buradan. Şimdi bir dakika dur. Barbarlar zaten öldü hepsi. Yani 2 yıldız alamayız. Yani 2 yıldız. Yani belki alırız ya. Aynen belki alırız. Dur. Bir dakika dur. Aldık. 2 yıldızımızı aldık zaten. Zaten hepsi öldüğü için bırak burayı. Tamam mı? Bir görevimizi bitirdik. Şimdi arkadaşlar ben hızlı şekilde gideyim. Bir dakika geliyorum. Evet geldim, orada kusura bakmayın kesmek zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar nerede kaldık? Bunları şey yaptım da kırdım. Buradan bir tanesini bitirdik. Şimdi ne istiyorsun görevlerden? Böyle çok veren görev yok mu? Bu ne? En az bir dev kullanarak bir yıldız kazan. Bu kolay zaten. En az minyon kullanarak inşaat 100 yıkım oranı elde et. Yani %100 3 yıldız almamız gerek. Bu var. Bir tane de dev görevi var. Oğlum daha yüksek görevler yok mu? Allah aşkına bunlar ne ya? Tamam bu devi seçelim de başka görev yok ki zaten. Hepsi böyle. Şimdi bir yıldız almamız gerek. Nereden saldırırsam mantıklı olur. Bu taraf bence daha iyi ya. Böyle saldır. Buradan da bunları bıraksam böyle yok ederler o hem barbarı hem de şeyi. İsmini unuttum. Oğlum hepsi içeriye girse var ya. Yani yok ederdik de ama yok. Dışarıdakiler kırmamız gerek. Belediye adamın şeyi kapalı. Belediye binası kapalı. Yani bir işe yaramayacak vurduğumuz zaman. Burada bizim barbarın bir tanesi helal olsun. Yani vuruyordu, öldü o da. Neyse boş verin gitsin. Ağzımızı açtığımız gibi adam öldü.
Yani burada devin bir tanesi sağlığı yüksek, zaten işe yaramayacak sebebi ezici onun içinden geçer zaten orada her türlü. Ezici olmazsa her türlü durur muydu? Aynen, her türlü durar ve onu kazanırdı da. Kalkana bastım hızlı şekilde. Buradan onu koruyacak da bir dakika dur. Vur. Oğlum ne vurdun lan? Bir tane vurdu, hepsi öldü. Neyse. Buradan da bir yıldızımızı aldık. Paramızı da aldık. Güzel. O maksimum 500 paraya kadar doldurduk. Güzel oldu bu. Şimdi buradan devin birini görevimi bitirdik de bu ne? İnşaatsız alanda 60 tane. 60 istemiyorum ya. Yani bunu bıraksam yok, bunu bıraksam diğerlerine izin vermez. Diğerlerine izin vermez. O yüzden buraya girmemiz gerek. Ne yapalım? 100 %100 alamam ama 2-3 rounda alırım bence %100. Buradan bir buraya 2. Kırır mısın? Tek yumruk yok. Yani tek yumruğa kırsa iyi olurdu da vurdu ama iş yerime yaramadı. Lan yıkım oranı bana gerek. Bak 14 yıkım oranı. 18. Onun dışında 27'ye kadar geldik. Güzel. Buradan bize şey gerek. Yani daha yüksek. 35. Hepsi öldü. Geri zekalılar. Hepsi öldü ya. Bir barbar kaldı. Tamam, o da vursun ne kadar vurabiliyorsa. Kalkana bassam hiç olmazsa biraz zaman kazandırır. Tamam, onu da kırdı ama öldüler. Bir bakayım. Yani öldü hepsi. 44 yıkım oranı yani böyle. 66 kaldı. Hadi bakalım. Buradan bence alırız ya. Bir dakika. Bu adam taşta. Ezicisi çok zayıf. Güzel. Havai fişeği falan yok ya buna. Havai fişeği hepsi şeyde olsaydı kesin olarak nasıl söyleyeyim her türlü bırakırdım ya. Bunları bir etraftakileri kır. Buradan bir çukur gibi açarsam girebilirsem bence alırız. Bir çukur gibi açarsam girebilirsem bence alırız. Kırın onu da. Bir dakika, bunu da buraya bırak. Yani ben aslında şey toplamam gerek. Ulan ben neden belediye binasına kafayı taktım? Tamam. O yüzden belediye binasını boş verdim. Bunlar da burayı kırsınlar. Yıkım oranı bana gerek. Bence bitirdim ya. Aynen. Yani bunu aldım. Tamam, her türlü aldım zaten. O görevi de bitirdim bir tanesini. Umarım diğerleri de böyle hızlı biterdi ama daha çok verirse daha güzel olur. Bitmedi mi? Bir tane barbar kalmış. Bırak gitsin, zaten hiçbir şey yaramıyor. Tamam, bu da bitti. Bu ne? İnşaatçı savaş alanında bir inşaat binası yok et. 150. 150 iyidir. 150 tamam, 150 iyidir. Ama çok düşük görevler veriyor. Ananı arvadını. Bunun da koyduğu yere bak. Burada ne yaparsam tamam.
Nereye gittin? Gittiği yere bak. Kafana tüküreyim. Allah belanızı versin ikinizin de, tamam mı? İki geri zekalı gitti nereye? Kırın onu hızlı şekilde hadi. Oğlum bunlar da kırılması gerek ki. Yok buradan 3 yıldız alamam da. Hayır, bir tane okçu yüzünde. Aha, okçu durduğu yere bak. Tamam. Kırın belediye binasını. Vallahi kırdık. Tamam, vallahi kırdık. Bir an sandım kıramadık da. Boşuna savaştık ama kırdım, tamam. Zaten savaşırsanız da bir işime yaramaz. O yüzden çık ya, kupa düşüyorsa düşsün daha iyi. Yani benim bu seviyeye kadar iyi kupa geldim zaten. Bunu da topla ya. Burada kalmış böyle. Şimdi burada ne kaldı görevlerden bir bakayım. Bombacı bende yok. İnşaatçı alanı istemiyorum. Bu ne? En az bir tane kullanarak domuz binicisiyle bir savaş yap. Domuz binicisiyle yaparız. Ama bir dakika dur. Bunu al. Tamam. Bunu buradan yapalım. Nerede burası? Buradan balonu değiştirirsem, domuz alırsam tamam, işime yarar. Buradan girelim buraya ve saldır. Bakalım ne var. Yani burası kolay. Parası düşük. Yani bana daha yüksek paralı gerek. Bu da parası düşük. Bu da düşük. Hadi bana biraz paralı adam versene. Yani 200 bin para. Çok az. 200 bin. Oğlum bu ne ya? 500 bin, 600 bin yok mu? Hep 500-600 bin çıkardı ya. Hah. Bunun gibi de bu FETÖ'cü de yüksek ya. İyi olmadı. Bir dakika dur. Havai fişekleri kırırsam, bir tanesini de bunu vurarsam, diğeri sıkıntı ya. Bunlardan bak bunu diyelim kırdım. Bak buradakini kırarsam bu kalıyor. Ama buradakini kırırsam bu kalıyor. Tamam, biz buradakini kıralım. Sebebi arkadaşlar buradaki daha tehlikeli. Tam ortada durmuş o yüzden. Şimdi 4 tanesine bunu kırmam gerek. Aha kırdı. Vallahi kırdı. Ben düşünmedim kıracağını da. Helal lan sana. Buradan bunları bırak. Bundan da bunu bırak. Tamam, domuz binicisi de oradan gidiyor ve bok yoluna gitti, öldü. Ya sorun değil ya. Ya bir tane havai fişek kalmış zaten, onu da alırsak kazandık bence. Bakalım. Şimdi hadi. Yani bu havai fişeğe bak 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 nasıl da ejderliği yok ediyor. Yani ejderi bir tane vuruyor, tüm sağlığı gidiyor. Buna bak. Su gibi gidiyor ya sağlığı. Havai fişekler bu yüzden tehlikeli. Şimdi buradan 3 yıldız alır mıyız diye düşünüyorum. Ya bence alırız ya. Aynen bence alırız her türlü. Adamın savunma binası 2 okçu 2 Tesla kalmış. Bunlarla da bu tüm ejderleri alamazlar zaten. O yüzden 3 yıldızımız garanti. Ya deposundan da bir şey çıksa bile işe yaramaz. Bu kadar ejderi tek başına öldüremez. Bakalım bir şey çıkar mı bunun klan kalesinden?
Yok, çıkmadı. Klan kalesi de boşmuş. Tamam. Şimdi buradakileri de kırıyorlar. Var mı lan sağda solda? Sağda solda yok. Tamam, bir tane bu kenarda var. Onun dışında yok. Zaten kolay şekilde üçledik. Okçu kulesi de gitti. Sonuncu savunma binası kalmadı. Zamanla oynuyoruz. Şimdi zaman bakalım. Yani hızlı gitmesin. Yani bayağı 12 dakikadır videodayız. Yani buraya kadar iyi geldik diye düşünüyorum. Bakalım bu görevi de bitirdikten sonra hangi görev gelir hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu bizim klan da bayağı büyüdü zaten. Klanı da şimdi gösteririm ben size. En az 40 kişiyiz ya. Yani bildiğim kadar 40 kişiyiz veya 40'tan da çok olabilir. Ya da az da olabilir, bilmiyorum tam olarak ama 40 kişiydik en son. Bir buna bakmam gerek, bir dakika. Bu görevi de bitirdim. Ne kaldı? 800. Yani 200'lük görev varsa bitiririm. Yani 200'lük görev. Bak bunu yaparım şimdi, tamam mı? Burada ne kadarız? 47 kişiyiz. Oğlum bu ne? Ya bayağı adam toplanmış. Yani bayağı bayağı toplandık gördüğünüz kadarıyla. Yani isteyenler katılabilir. En son 10 kişiydik. 47'ye kadar çıktık. İyi oldu bu. Neyse. Şimdi buradan gelelim. Bir dakika. Klan kalemizi düzenle. Buradan domuzu sil, balon al. Tamam. Şimdi hazırız. 200 binden yukarı. 200 binden yukarı para. Bu çöp. Bana 200 binden yukarı para gerek. Burası olur. Ama yok ya, sen zorsun. Sen zorsun. Seni öldüremem ki. Aslında dur. Klan kale boş. Az önceki gibi aynı. Yani nasıl söyleyeyim? Havaya şey, bir dakika dur. Bunu kır. Tamam, bunu kırdım. Bir tane de böyle bıraktım. Kaldı 4 tane. Bunlar da böyle bıraktım. Aynen böyle. Tamam, bir tane havai fişeği kaldı. O yüzden çok da sıkıntı yapmıyorum. Hepsini ortadan bırak. Buradan da bunu bırak. Tamam. O balon boku yiyecek kesin. Yapacak bir şey yok zaten. Bakalım öldü mü? Aynen, balon 3 vuruş ölüyor lan. Havai fişek balonu var ya, 3 vuruş öldürüyor. Buradan yani başka bir şey gelmez diye düşünüyorum. Ejderler de ortadan giderse o havai fişeği zaten yok ettiler mi? Sonra bir tane ejder vuruyor. Güzel. Tamam, yüksek seviyede ejder de burada. Ben de diyorum nerede lan bu klan kalesinin ejderi? Bunlar burayı yok ediyorlar kolay şekilde de. Adamın düzeni de güzel lan. Yani düzen güzeldi ama havai fişekleri yok olduktan sonra hiçbir işe yaramadı. Şimdi başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Yani kalmamış. Bekleyelim şimdi burayı üçlesinler diye. Yani bir tane daha görevi yaparsam görev bitti zaten. Değil mi? Bir tane daha görev yaparsam görev bitiyor. Benim ejderler öldü mü? Yok, ölmemiş. Yani bu kadar düşündüm de oğlum burada da bir tane varmış ha. Savunma binası 3 tane kalmış. Yok, 2 kaldı. O da bir tane kaldı. Aynen bir tane kaldı.
Yani düşünüyorum alırız her türlü. Yani biri savunma binası hiçbir zaman bu kadar ejderi öldüremez. Ya havai fişek olsa öldürür. Cehennem kulesi öldürür. Yani bunlar öldürür. Onun dışında diğerlerinden de en son seviyelerindeki öldürür. Bunlar hızlı şekilde bunları kırdılar. Barbar Kralı da zaten öldürdük, güzel. Yani onun görevi de varsa o görev bitti zaten oradan. Yani yukarıdan elmaslı görevlerden. Yani bitirdik burayı da. Tamam, güzel. Üçledik kolay şekilde 200 binden de yukarı para aldım. Bakayım. Şimdi son bir görev. Hangi görevi yaparsam olur? Hangi görevi? Bunu alırsam izin verir mi? Yok, bunu izin vermez. Minyon. En az 1 milyon kullanan çok oyuncu savaşlarında. Tamam, minyonu yap. Minyonu yapalım. Ne yaptım lan ben? Duvarın birini buradan kırdım da düzenli. Minyon buradan alabiliriz. Ay yok. Klan kalesinden alalım. Tamam. Bunu sil. Nerede minyon? Burada kaç tane? 2 tane çağırdım. Tamam. 2 tane olsun garanti. Ve buradan savaşa giriyoruz. Savaşla. Ne var? Ya buralar bu çöp. Bana para gerek. Çöp. Hadi 200 binlik var. Çöp. Yani az önceki görev için o kadar saldırdım da. Hadi bu gözü kapalı. 2 tane daha yapıyorum. Hangisi? Aa, buraya geldi oğlum. Burayı boş ver. Burayı yok ederim ben var ya. Havai fişekleri yok et şimdi. 2 tanesi zaten yan yana. Kırdım. Tamam. Şimdi bunlar da böyle vurdum. Bitti. Tamam ama adamın X yayı falan var ha. Bunları unutmayalım da. Tamam, buradan hepsini buradan böyle koy. Bir tane de böyle koy. 2 tane buraya koy. Bir tane minyonla ejderi de buraya koy. Yani ikisi yaylarını yok ettim. Sebebi onların hasarı yüksek o yüzden. Yani bu adam yok oldu gitti zaten. Düzenini yanlış koymuş. Belediye 9. Yani kolay şekilde kırdık bunu. Belediye 9'u. Yani bu hızlı şekilde bu minyonlar da bunlardan alıyor da. Bizim klandan bir iki kişi minyonlar nasıl değişik lan böyle. Şeytana benziyorlar lan, baksana. Aşırı şeytansı benziyor. Neyse. Buradan ne kaldı ki? Ejder orayı yok etti. Güzel. Hava patlayıcısını yok etti de 3 tane gizli Tesla orada. Ya bunlar da buraya parayı falan alıyorlar. Neyse onları bekleyelim. Kralın 30 seviyesi varmış lan. 30 seviyeli kral. Şimdi ölecek zaten birazdan. Bakalım bizim ejder onu yalnız öldürebilir mi? Eskiden kralların böyle değildi. Yani bölgesi küçük değildi bu kadar. Bir tane normal nasıl söyleyeyim altın deposu kadar yer kaplıyordu. Ama şimdi bir tane kral nasıl söyleyeyim o ismi neydi lan bunun? Usta var ya, çırak. Bak bunun kadar yer kaplıyor. Yani düşük yer kaplama seviyesi var. Bizim ejder boku yedi orada. Yapacak bir şey yok. Zaten tek başına ölecekti kesin. Minyonlar da gidip önünden kafayı yiyip ölecekler. Bak bak şimdi bak minyonlar nasıl ölüyor.
Bakayım minyona nasıl verecek? Aa, tuzakların hepsini buraya koymuş. FETÖ'cüye bak. Ejderin içinden geçti. Tamam. Minyonlar da öldü zaten. Tamam, bunu da aldık. 3 yıldız garanti. Bitti. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Yani 18 dakika 19 dakika falan video sürdü. Minyon görevini de bitirdim ve bu görev bitti buradan. Klandan bir kişi yaparsa bunlardan kitabı alabilirim. Bu kitabı veya bunu da alabilirim ikisini olarak. Veya da 100 taş da alabilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video böyle oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.